Fıstık.
Ya. Ay, bana mı verdin? Sen aç. Oy. Oy. Oy.
Hadi getir topu bize. Aferin sana.
Gel. Ver bakalım.
Ver. Teşekkürler. Olay misafirlikten geliyorduk. Akşam üzeri saat dokuz gibi. Kızım önden koşunca e, çöplerin olduğu yerde bir sürü köpek sürüsü, beş altı tane. Kızıma saldırırken ben de dayanamadım. E, kucağımda ufak bebeğim de vardı bir yaşında. Düşüverdim. Çocuğun yüzü parçalandı. Tabii ben düşünce köpekler de kaçıverdi. Yani zor durumdayız. E, mağdur oldum. Yani on beş yirmi gündür işe gidemiyorum. Kolumu kullanamıyorum. Kızım da korktu köpeklerden. Yani çocuğumu bile okula gönderemiyorum. Köpeklerden dolayı acaba tek başına bir şey yapabilir mi? Kendini savunabilir mi diye. Yani mağduruz. Bunlara bir çare bulunmasını istiyorum. Başkaları bu olayı yaşamasın. Başka aileler böyle üzülmesin.
Akşam üzeri misafirlikten dönüyordunuz.
Aynen.
Ee, o esnada mı köpekler saldırdı kızımıza?
Kızım önden gidiyordu. Önden giderken e, köpek saldırınca ben de dayanamadım. Çocuğumla beraber koşayım kurtarayım dedim. Kurtarırken ayağım takıldı. E, yüzüstü düştük e, ufak çocuğumla beraber. Onun yüzü parçalandı. Benim de omuzum çıktı. Tabii kızıma tam saldırmadılar. Ben düştüğüm için köpekler kaçtı. Mağduruz. Gerçekten çok köpek var mahallede. Yani birkaç kişi de daha duydum. Mağdur oluyorlar, saldırıyorlar, çocuklara saldırıyorlar. Bunun yani e, buna bir çare bulmalarını istiyorum gerçekten. Ben kendi çocuğumu tek başına okula gönderemiyorum. Aklımda hep şüphe, hep şüphe. Buna gerçekten bir çare bulmalarını istiyorum.
Ben çok korkup ileriye doğru gittim.
Köpeklerden uzaklaşmak istedin.
Evet.
Kaç köpek birden sana koştu?
Ve altı yedi tane, bilmiyorum yani sayılarını tam olarak göremediğim için tam olarak bilmiyorum o yüzden.
Sabah kaçta gidiyorsun okula?
Sabah dokuz buçuk, ay sekiz buçuk falan gidiyorum.
O sıralarda köpekler oluyor mu?
Yani geçiyor. Bazen bizim okulun e, oralardan geçiyor. Arabadan cesaret edemiyorum çıkmaya. O yüzden korkuyorum köpeklerden.
Korkuyor musun?
<laughs> Artık o olay yaşandığı için çok korktuğum için dışarıya da çıkmaya cesaret edemiyorum. Yani. Anne bir şey de.
Konuş hadi. Konuş oğlum.
Agude.
Ee, Okula giderken falan çok köpek geliyor. Ee, yolumda çok köpek geliyor. Çok başıboş geziyorlar. Ee, saldırganlar. Ben korkuyorum. Yolum, yolumu çevirmek zorunda kalıyorum. Okula giderken zorlanıyorum. Bu yüzden. Ee, altıncı sınıfa gidiyorum. O yüzden giderken köpeklere çok rastlıyorum. Sokakta çok başıboş geziyorlar. O yüzden sokaklar e, çok kalabalık olması benim beni içimi rahatlatıyor. E, köpeklerin olması beni çok korkutuyor çünkü e, bu kardeşimin yaşadığı olaylardan sonra e, çok korkmaya başladım. E, köpekler köpekler bundan sonra beni çok korkutuyor.
Gel. Gel sen yanıma gel.
Hani alışsın, şey yapsın diye gönderiyoruz ama artık e, köpek.
Hı hı.